Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ümitköy Antika Pazarı'ndan aldığım ürünleri göstereceğim. Çoğu oyuncak, bir tane de böyle birkaç tane de doğal taşım var çünkü onları da çok seviyorum. Onları göstereceğim. Ve sadece bu hafta değil, ondan önceki zamanlarda da aldıklarımı göstereceğim. Böylece daha kapsamlı bir video olacak. O zaman hemen başlayalım. Evet, tabii ki önce My Little Pony'lerden başlıyorum. Ben genelde bu sürpriz paket ponilerinden alıyorum. Burada birkaç tane var, onları göstereceğim. Çünkü hem saçları falan plastik olduğu için böyle dağılmış olmuyor. O yüzden bunları daha çok almayı seviyorum. Bir de tabii ki bende hepsi yok yani, o yüzden hala bende olmayanları bulabiliyorum. Öncelikle burada Royal Reef var. Bu şekilde metalik seriden. Bunların yanında kartı çıkmıyor ama yine de ben almayı seviyorum. Ben normalde kartlarını da biriktiriyorum çünkü. Bir tane Forsythia var. Bir tane de Lemon Hearts var. Aynı zamanda bende bir tane Cutie Mark Crew serisinden de var. Ve bu da Photo Finish hem de altlığıyla birlikte geldi. Çünkü ben bunları bu şekilde sergiliyorum koleksiyonumda. O yüzden çok tatlı. Bir tane de böyle küçücük bir sincapım var. Bu bir tane Fluttershy'ın böyle nursery şeyi vardı, seti vardı böyle ağaçlı bir tane. Oradan çıkıyor normalde. Bende o set vardı ama yani bayağı kaç işte 5-6 yaşında falan almıştım. O yüzden bu küçük sincap kaybolmuştu. Ben de bunu işte pazarda Little Pet Shop'ların arasında gördüm. Hemen aldım. <laughs> Setim de eksikti diye. Ve bunu ilk aldığımda hangi gözü bakayım? Bu gözü bayağı böyle kötü durumdaydı. Netleyebilirsem. Yani işte gözü bayağı kötü durumdaydı. Böyle üstü böyle çizik çizikti, boyası kalkmıştı. Sonra ben bunu hatta kendim boyayıp restore ettim. Onun da yine Shorts'ta videosu var, bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Bir tane de Equestria Girls'üm var ama ondan önce doğal taş göstermek istiyorum. Benim bir tane böyle bir bileziğim var. Ben bunu çok seviyorum. Yani aldığımdan beri her gün takıyorum. Böyle çok güzel, böyle 3-4 tane farklı renkte taşı var. Ve çok güzel, her gün takıyorum. Bu işte enerji dişilerinden. <laughs> Ve bunu geçen gittiğimde aldım. Çok güzel bakın. Bir tane fosfor taşı. Bu şekilde küçük bir standı var. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Bunun hatta böyle yumurta gibi şekilde olanı da vardı. Böyle neon sarımsı yeşilimsi bir renk ve bu karanlıkta parlıyor. İşte ışığı kendine hapsediyor bütün gün boyunca. Sonra da karanlıkta parlıyor küçük bir lamba gibi. Evet, şimdi sırada bu Pinkie Pie var. Bu Friendship Games serisinin Equestria Girls'ü. Ben bunu, yani bu seri normalde Türkiye'ye gelmeden ben bunu pazarda buldum dediğim gibi. Ve ilk başta hani gördüğümde saçı başı bayağı dağılmıştı. Çok kötü durumdaydı. Dedim ki ben bunu hani yenilerim, şey yaparım. Çünkü her zaman yaptığım şey zaten bunun saçı ne kadar kötüyse o kadar yani böyle hem hala yapış yapış. Bu benim 3. yıkayışım. Normal şampuanla da yıkadım. İlk başta yumuşatıcıyla zaten bunu bekletmeniz gerekiyor. Çok fazla kıtık olduğu zaman hani bir tek yumuşatıcı açıyor. Bunu tarıyorsunuz işte, kıtıklarını fazlalığını kesiyorsunuz filan. Yani hala yumuşatıcı kokuyor. Dediğim gibi 3 kere yıkadım. Yani hem böyle yağlı saç şampuanıyla da yıkadım. Normal sabunla da yıkadım. Asla geçmiyor. Hala bayağı kötü durumda yani. Bu. <laughs> Lattoş. Bu da Latte benim küçük oğluşum. Evet, dediğim gibi saçı çok kötüydü ama maalesef tek sorun saçı da değil. Yani bunu orada bütün karmaşanın arasında alırken çok fazla bakma fırsatım olmadı. İlk başta bunun eteği bunun üstündeydi bayağı yani. Bu plastik eteğin üstüne çıkarmışlar. Dedim ki nasılsa cırt cırtlı yani. Öyle de değil. Bir yapıştırıcıyla bütün yapıştırmışlar. Bakın cırt cırtı direkt taş gibi. Duyuyor musunuz? Çok fena. Yani bunu zar zor üstünden <laughs> şöyle çekiştire çekiştire altına indirdim. Ve sonra fark ettim ki ayakkabılarını da yapıştırmışlar. Yine bakın buraların hepsi tamamen yapıştırıcılı. Asla çıkmasın diye yapıştırmışlar. Yani birazcık dikkat edebilirsiniz bu tarz şeyleri alırken. Yani benim hiç aklıma gelmemişti. İlk defa başıma geldi. Ama yine de dediğim gibi bu seri Türkiye'ye gelmediği için koleksiyonuma eklemek istedim. Bu şekilde. <laughs> Artık son birkaç bir şey kaldı. Onları göstereceğim ve onlar da Peter Pan olacak. Ben Jake and Neverland Pirates'taki yani Jake ve Var Olmayan Ülkenin korsanlarını çok seviyorum ve oradaki Peter Pan'ı özellikle ekstra bir seviyorum. Ve bu sefer gittiğimde yani hiç beklemiyordum ama iki tane Peter Pan buldum. Şimdi size onları göstereceğim. Birincisi bu. 2002'de McDonald's'tan çıkmış. Bu şekilde. Çok fazla bu şekilde diyorum. <laughs> Ki bunun saçı bayağı yıpranmış. Yani ben bunun üstünü tekrar boyarım. Sıkıntı olmaz. Bir tane de böyle kocaman var. Bu da çok güzel. Bunun yüzü daha güzel mesela. Ve bunun üstünde bakın fiyat etiketini bıraktım. Burada 22 dolar yazıyor. Oradaki abi şey yaptı işte. Herhalde <laughs> birazcık matematikten alıp hesaplayamayıp 600 liraya veririm ben bunu dedi. O yüzden birazcık ucuza almış oldum asıl fiyat etiketinden. Bir de bu küçük olanı alırken oradaki işte satıcıyla konuşuyordum işte Peter Pan ne kadar falan diye. Dedi aa bak onun bir de düşmanı var dedim. Kaptan Karınca mı? Evet diye bir de bunu gösterdi. Bunu da aldım o yüzden. Bu da yine bayağı eski. Yani vintage oyuncaklardan. Arkada böyle kurmalı bir yeri var. Burada on off düğmesi falan var. Yani şu an çalışmıyor tabii ki. Ama belki bakarım, tamir etmeye çalışırım. Evet, videom bu kadardı. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur ve hoşunuza gitmiştir. Eğer siz de bakmak istiyorsanız Ümitköy Antika Pazarı her ayın 3. pazar günü kuruluyor ve siz de bir şeyler alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.